Şekilde yapıyoruz ki burada kalorifer güveri görsün, havalandırsın, yoksa yanmıyor. Onlar içine atıyoruz, hem arayı sakinleştiriyor kokusu. Aynı zamanda da varroa mücadelesinde işte o Bakın çam rengi. Evet, onu aç bakayım. Yalnız bunun keki bitmiş. Esra'cığım keki çok az kalmış. Kek getirirsen oradan. Bunlar çok zarar vermez.
Bir tane daha çıkarsın.
Evet, burada da ballarımız var.
Makine bir şey oldu ya.
Şimdi başladı şu koloniye bakalım istersen. Heh, gel Mustafa'cığım.
Ben buradan da çekelim.
Çok vicdanım yandığım için.
Gel canım gel. Sokmaz.
Şimdi ben size göstereceğim asıl şeyi. İşte bizim kraliçelerimiz burada. Memediğimiz memeleri besliyor ve bize kraliçeler sağlıyor. Biz bunları on dördüncü gününde alıyoruz, kovanlara veriyoruz.
Kaçmıyorum, hiçbir şey olmuyor.
Evet. Bir de şöyle ballı çerçeve alayım ya da diğerini alayım.
Çocuğum ben tutsun elleme.
Tut bunu. Bunu tut anne. Çift taraftan tut. Dikkat.
Bir tane girebilir miyim?
Memeleri görüyor musunuz? Bunlar ana memesi. Ana kraliçenin memeleri.
Şöyle kaldırayım istersen abi. Şey, sakin yoksa
Ha kaldı. Tamam.
Tamam kızlar, tamam, sakin sakin, ellemiyorum ananızı. Tamam. Tamam, sakin.
mesela bu çiftleşmiş normal. Açıp çıkarıyor. Oradan artık yeni arı çıkmış oluyor.
Tabii kraliçenin gücü burada ortaya çıkıyor. Ee, biz hem sette çalışıyoruz hem manuel çalışıyoruz. Biz setle çalıştığımızda şu anda burada kraliçeyi bir gün öncesinden hapsediyoruz. Yaklaşık sekiz ila on saat kraliçe içeride kalıyor ve şöyle yaparsanız kraliçe buraya yumurtayı atıyor. Şurada başlatıcı koloni, şu boyalı başlatıcı koloni şey. Şimdi Türkiye'deki e, arı sektörü deyince en büyük şey bal. Arı ve bal, arı ve polen. Hani yani yavaş yavaş e, propolis anlaşılmaya başladı, arı sütü yavaş yavaş. Ama arının en basit, en yalın hali balı. Arı asıl baldan ibaret değil. Her zaman bunu söylerim. Alı, arı her türlü sana ürünü verecek nitelikli, çalışkan, aynı zamanda da doğayı bize dost olarak kullanan bir canlı. Bizim buradaki kraliçe arı yetiştirmemizdeki sebep, Türkiye'de bu konuyla ilgili çok ciddi açık var. Ne yazık ki kraliçe arısı, arı üretenlerde de e, çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Çünkü üretim başlı başına bir bilgi istiyor. Saniyesi saniyesine, yani günü gününü bırakın, saat saatine tutmuyor. Saat saatine hesaplamanız lazım. Size biraz önce gösterdim, bakıcı kolonilerimizin durumunu gösterdim. Onların hepsinin saati var, defteri de yazılı, notlarımız var, telefonlar alarm kuruluyor. Bu şekilde biz kraliçelerimizi yetiştiriyoruz ve e, bu çok ciddi şekilde bize e, katma değer sağlıyor.
iki bin yirmi üçün Mayıs ayına kadar şu anda bizim kontenjanlarımız dolu. iki bin yirmi ikinin bütün arıları satıldı. E, kaparoları yatırıldı. Hatta şu anda yeniden ekstra ekstra talep isteyenler var. E, bu tabii ki bizim yaptığımız işin kalitesi, kraliçelerimizin kalitesiyle ilgili. E, günlük iki bin iki bin beş yüz yumurta atma kapasitesine sahip bir kraliçeden bahsediyoruz biz. E, böyle kraliçeler yetiştiriyoruz. Bakıcı kolonileri gördünüz, durumlarını gördünüz. Her bir arıya günlük iki bin üç bin adet, e, kesinlikle ba-, şey, arı sütü basılması lazım. Güçlü olabilmeleri için. E, sahanın şeyini gördünüz, e, durumunu gördünüz, e, ruşetlerin içini gördünüz. Bu şekilde kraliçelerin çiftleşme alanında analarda, kızlarda hepsi bize ait. O yüzden bozulmamış bir alan, baki bir alan burası. E, o yüzden de damızlık olarak satıyoruz. E, ve şu anda gerçekten çok ciddi bir şekilde, çok şükür Allah'a, çok kısa bir zamanda çok uzun bir yol kat ettik. Ama Türkiye'de ne yazık ki bunu ciddiye almıyorlar. Ee, daha doğrusu işe değerini vermiyorlar.
Hı hı.
Biz, biz arıcılıktan kazanmıyoruz diyorlar. Biz arıcılıktan çok ciddi kazanıyoruz.